Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Başta Hüseyin Çevik olmak üzere hani Mehdilere niyabeten laf, laf söyleyenler, ortalıkta da Mehdi kalmadı, müjdeler olsun. Biz meyandayız, biz beyandayız, biz meydanlardayız. Biz hakkı, hakikati, Resulullah'ın, Allahu Teala'nın razı olduğu, Resulullah'ın tebliğ ettiği İslam'ın ana temellerini, itikat mevzularını, asıllarını ortaya koymak üzere buradayız.
Özünü, aslını
Ortaya koyuyoruz. İfsat edenleri yapabildiğimiz en yüksek ölçüde taciz ediyoruz.
ve bunu gücümüz nispetince yapıyoruz.
Yani bu küfür mahiyetinde değil, İslam sınırları içinde Resulullah'ın beyanları üzere adi oğlu adiler diyoruz. Cehennem köpekleri diyoruz.
Din namına sizde şeref, onur yok diyoruz.
Medine'nin alimi diyoruz. Buna da Hüseyin Çevik şeyin şahit olsun. Bir de dostların şahitliğinden hala düşmanın da şahitliği geçerli.
He.
Cübbeli şahit.
O hem de yakın, yakinen şahit.
Cevat Akşit o kadar bilmiyorum, onu göremedim ama ulaş ulaşmıştır yani herhalde.
Beyaz sakallı bebek. E, ulaşmıştır evet.
He? Böyle de bir şey diyordur da ulaşır ya.
Ulaşmıştır. Normal bir şey söylemiyoruz. Beyaz sakallı bebek diyoruz.
Bir de onu onu bir de
İyi, abdestsiz gezmiyor ama imansız geziyor.
imansız geziyor.
Bunlar bunları duymuş, mutlaka bildirmişlerdir.
Öyle öyle E, öyle zaten. O abdestli gezmesi fark etmiyor.
İmanlı gezdiğini göstermiyor.
Göstermez. O imanın gereği onu yaptığını zannediyor ama yok.
Ha, bunun bir ispatını da ortaya koyalım. Namaz kılan müşriklere karışmayan hadisi var.
İşte.
<laughs> Onların cehennemdeki azabını hafifletecek.
Eh, evet.
İyi, demek ki abdest ve namaz kişiyi imanlı kılmıyormuş.
Evet.
Kılsaydı bunlar müşrik olmazdı.
Çok güzel.
<laughs>
Çok güzel. Yani Hüseyin Çevik, hani Mehdiler işte hangi birisi falan filan diye hakikati örtmeye çalışanlar hepsi şimdi hepsi çekildi. Biz varız. Hakikat namına açıklama yapan, e, efendilere hasredilen din, dinin efendilerini nevmeden, zem eden, onların sapık itikatlarını, bitatlarını, onların Resulullah'ın diliyle ortaya koyduklarının, olduklarını söyleyen yalnızca biz kaldık. Bizi kaçırmak kolay aslında. Dedim ya, daha önceden de söyledim.
Evet.
Bizi kimse korkutamaz. Hani korkutma babayla korkutamaz. Yalnız bizden kurtulmak çok kolay. Yalnızca
İşittik.
Ali İmran altmış bir miydi?
Evet.
Ali İmran altmış bir gereği lanet, lanetleşeceksiniz.
Aynen öyle.
Ondan sonra dilimizi, elimizi, ondan sonra kazanan, güç kazandığımızda gücümüzü belki üstünüzden sakınacağız.
Ya da çıkacaksınız. Biz işittik, işittik ve itaat ettik. Bu İslam ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeriatıyla alakalı bir şey değildir. Bu bizim efendilerimizin ortaya koyduğu dindir. Biz de kesinlikle bundan dönmüyoruz desinler. Yine çekilelim üzerinden.
İşittik, inkar ettik diyecekler.
En başta onu diyecekler zaten.
İşittik, itaat ettik diyorsun sen.
Öyle mi dedim?
He, işittik, inkar ettik diyeceksiniz.
Ben inkar ettik dedim zannediyorum.
Her ne duyduysak yani hakikat de olsa söylemenize gerek yok. İnkar ettiniz, ettik demeniz de yeterli yani.
Bizim ortaya koyduğumuzda İslam ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeriatı değil.
Yani Hüseyin Çevik gerçi onun adına konuşamıyor. Devamlı onun muhatap aldık ya, ondan kıskandı herhalde İsmail Ağa. İsmail Ağa diye Hüseyin Çevik'i adam durup dururken aforoz edildi be. <laughs>
Aforoz edildi de Mahmut Efendi'den daha çok Gavs'ı koruyordu biliyor musun? Mahmut Efendi hakkında şöyle konuşan böyle konuşana şöyle yaparım demiyordu. Gavs hakkında konuşana yaparım diyordu.
Niye?
<laughs> O daha büyük şeyi. <laughs>
Gavs, Gavs olayı, Gavs Mektubat-ı Rabbani'nin Kutb Medar'ın yardımcısıdır. Gavs kimin hizmetinde olduğunu söylesin bir kere. Benim kutbum şudur desin bir kere. Gavs kutup değildir. Zaten dört tane kutup var. Bunların bir tanesinde yardımcısı. Kutb Medar'ın yardımcısı. Yani bütün Mehdiler kuraklığa dayanamadı. <laughs>
Serinlemeye gitti.
Kuraklığa dayanamadı. Feragat etti Mehdilikten. Ne diyeyim ya. Bu Allah'ın fazladır, dilediğine verir. Allah büyük fazla sahibidir.